Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Sizlere yeni sezona damgasını vuran Emanet dizisinin çok güzel yepyeni kamera arkası fotoğraflarını sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Kamera arkası görüntüler an be an sizlerle paylaşım edeceğim. Sizler kanalımı izleyin. Başrolünü Halil İbrahim Ceyhan yani Yaman karakterine hayat veriyor. Muhteşem sahneler canlandırıyor. Biliyorsunuz Sıla Türkoğlu başrol oyuncuydu. Sıla Türkoğlu çıktı ama dizi tam gaz devam ediyor ve yepyeni reytinglere imza atıyor. Sizler için de muhteşem kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşım ediyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan her zaman yepyeni kareleriyle, kamera arkası görüntüleriyle seçiliyor. Emanet dizisinin oyuncuları da aynı şekilde kamera arkası eğlenceli görüntüleriyle herkesi sevindiriyor ve herkes dizinin nasıl eğlenceli ama bir o kadar da emekli bir iş olduğunu sizlere yansıtıyor ve sizlere harika kareleri bir araya toplayıp paylaşım etmek istedim. Umarım sizler de